Bilim tarihinde modern sayılar kuramının kurucusu olarak kabul edilen, büyük bir hukukçu olmasının yanı sıra amatör matematikçilerin prensi olarak bilinen Pierre de Fermat, matematiğin hemen her dalında birçok temel atıp yeni ufuklar açtı. Aslında bir avukat olan ve matematiği bir yan uğraş olarak sürdüren Fermat'ın sayılar kuramındaki bulguları ve Pascal'la birlikte kurduğu olasılık kuramı ona en büyük amatör matematikçi unvanını kazandırdı. Fermat'ın gücü düşüncesinde yatıyordu. Ancak Fermat, buluşlarını yayınlamayı savsaklayan, düzenli not tutmayan, kitapların kenarlarına acele notlar alan ve buluşlarını alelade mektuplarla bildiren savruk bir kişiydi. Onun bu tutumu, analitik geometrinin kurucusu olarak Descartes'in, diferansiyel hesabın başlatıcısı olarak da Newton'un ön plana çıkmasına yol açtı. İskenderiye'deki ünlü kütüphanenin yanmadan önceki yıllarında Diophantus adındaki ünlü Yunan matematikçi Aritmetika adında on üç ciltlik bir kitap yazdı. Yangınlar, savaşlar ve tarihin türlü hileleri bu kitaplardan sadece birkaçını Latince'ye, oradan da Pierre de Fermat'ın çalışma masasına taşıdı. Fermat bu kitabı okuduktan sonra ikiden büyük üsler içinde tam sayı çözümlerinin olup olmadığını merak etti. Ünlü hesap ustası beklenmedik bir iddia ile ikiden büyük tüm üsler için mutlak olarak hiçbir çözüm bulamadığını öne sürdü. Bu notta ikiden daha büyük olan herhangi bir kuvvetin aynı kuvvetten ikisinin toplamı olmasının imkansız olduğunu iddia etti. Ne var ki bu not yüzyıllar boyunca dünyanın en ünlü bilim adamlarının beyinlerinde bir takıntı haline aldı. Çünkü Fermat büyük bir soğukkanlılıkla bu teoremin yanına ben bunun son derece güzel bir kanıtını buldum. Ama bu kitap sayfasının kenarındaki boşluk onu yazamayacak kadar dar diye yazdı.
Böylece Fermat, dört yüz yıl sürecek bir tartışma ve araştırmayı da başlatmış oldu. Nesiller boyu bilim insanları bu teoremin kanıtlanması üzerine çalıştı. Öyle ki Euler ve Riemann gibi büyük matematikçiler bile bu konuda başarısız oldu. Ancak bir gün bir İngiliz matematikçi Fermat'ın ardında bıraktığı bu sırrı çözdü. Fermat'ın son teoremi yıllar boyunca süren bir arayışın ardından bin dokuz yüz doksan beş yılında Andrew Wiles tarafından kanıtlanabildi. Wiles, cebirsel geometrinin çok karmaşık araçlarını kullanarak iki yüz sayfa süren bir makale ile teoremi aydınlattı. Fermat'ı ünlü yapan bir düşüncesi de bir problemle ortaya çıkan önemli bir buluş oldu. Blaise Pascal'la mektuplaşarak bir şans oyununda her oyuncunun kazanma olasılığı üzerinde durdu ve böylece olasılık kuramının mimarı oldu. Bilim dünyasının en önemli düşünürlerinden biri olan Fermat, modern sayılar kuramının temelini attı ve analitik geometriyi kurdu. Eğrilerin teğetlerinin maksimum ve minimumlarını bulmak için yöntemler geliştirdi ve böylece diferansiyel hesabın temellerini attı. Günümüzde sayıların ötesine dokunmuş bir amatör olarak anılan bu seçkin bilim adamı çarpıcı buluşları ile hafızalara yer etti.